Mehmet! Mehmet!
Buyurun Nesrin Hanım, bir emriniz mi var?
Sen yalnız mısın? Cüneyt yok mu?
Cüneyt'in bir işi varmış. Bir yere kadar gitti, birkaç saate dönecekmiş. Benim yapabileceğim bir şey varsa?
Yok. Yok, sana kolay gelsin.
Sağ olun.
Yani kendinizi çok akıllı zannediyorsunuz değil mi? Ve ben de bunu yiyeceğim çünkü.
Kim? Cüneyt kim arıyor?
Önemli değil ya Nesrin.
E, açmayacak mısın? Belki önemlidir.
Şu an sevgilimleyim ve çok mutluyum. Bu güzel anı kimsenin bozmasına izin vermem. Mehmet evde, onlar isterse ona ulaşırlar. Değil mi?
Ben de Nesrin'sem eğer sana bunun hesabını soracağım Cüneyt.
Sevgilim. Seni çok özledim.
Ben de.
Ee, ne yapalım, nereye gidelim?
Seninle olduktan sonra gittiğimiz yerin hiçbir önemi yok aşkım. Yeter ki beraber olalım.
Bak ya.
Ay çok severim kestane.
E, yesene.
Yiyeyim değil mi? Ay çok sıcak.
Dur, dur, dur. Ben sana açayım, dur. Aç bakayım ağzını.
Ya.
Aç.
<laughs> Hı. Ama sen de ye.
Gel.
Koş.
Şunların haline bak. Hepsi buruş buruş. Yani bu salaklar ne iş yapıyor ben anlamıyorum ki. Gel. Heh, gel buraya. Al şunları. Şunu al. Şunu al. Gidiyorsun, hepsini bir güzel ütülüyorsun. Ama yani niye almıyorsun yerden? Kirleniyorlar. Zaten rezil haldeler. Ha. İpek. Bunu da al. Çok giydim bunu, sıkıldım. Çöpe at. Hadi. Ya da İpek. Atma çöpe. Sen giy. Güzel bir şey o. Nerede bu kadın ya? Nerede? Niye telefonlarımı açmıyor? Of be anne. Yani bunca işimin gücümün derdimin arasında bir de seninle uğraşıyorum ya. Bravo yani. Bir de arayayım bari.
Tuğba gibi zengin bir kızın böyle bir şeye cesaret edebileceğini hiç düşünmedim açıkçası. Helal olsun ama kıza. Yani aşkının peşinden koştu. İyi de yaptı bence.
Cem iyi birine benziyor. Umarım ömür boyu mutlu olurlar.
İnşallah, inşallah. Cem iyi çocuktur. Tuğba ile birlikte olduktan sonra daha sakin, daha olgun davranmaya başladı.
Tuğba'nın cesaretine hayran kaldım doğrusu. Ben bile o gizli nikahın etkisinden günlerce çıkamadım. Tuğba bu strese nasıl dayandı bilmiyorum.
Ee, bunun adı aşk hayat. Tüm zorluklara göğüs germeyi kolaylaştıracak tek şeyin adı aşktır. Sen böyle bir delilik yapabilir miydin?
Evet, yapabilirdim. Sevgimin, aşkımın her zaman arkasında durabilirim.
Aferin sana. Ben de senden böyle bir cevap bekliyordum zaten. Seni çok seviyorum ben.
Ben de seni seviyorum.
Bu Filiz denen salak benden güzel değil. Zeka desen zaten eser yok. Cüneyt bu salakta ne buluyor ben anlamıyorum ki. İkisinden de nefret ediyorum. Midemi bulandırıyorlar.
Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar. Kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.